Miguel de Unamuno, İspanya edebiyatının varoluşçu felsefesinin babası sayılabilecek bir e, kişidir. Özellikle SİS kitabını e, kesinlikle hem e, izleyenlerimize hem de size de tavsiye ederim. Okumuş da olabilirsiniz. SİS kitabı varoluşçu felsefeye dair o burjuva kesiminin bu yetinememesiyle ilgili olarak, bu aynı zamanda da bu varoluşçu felsefenin de işin içine katarak varım, var olmaktan dolayı mutlu muyum, mutsuz muyum bilemiyorum. Her şeyim de var. Yanımda mutlu değilim ama niçin mutlu değilim? Çünkü yetinemiyorum. Bunu işliyor genel itibariyle SİS kitabı. Orada hocam e, bir söz var. Diyor ki, bir isteğe sahip olduğumda, bir isteğimi elde ettiğimde o isteğim önemsizleşiyor.
Evet.
Fakat o isteğe ulaşamadığımda o isteğim ızdıraba dönüşüyor.